آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Tamam tamam. Kapıyı bir açar mısın? Sıkıştı kapıyı. Kapatabilirsin.
Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah.
Kapattım. Kapalı.
Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah.
Aşağıya doğru.
Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah.
Maskeden bir tane gideceğiz.
Sensin gönüller su Getiren yüce Kur'an'ı, uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler. Mübarek ravzana yüzler sürelim ya Resulallah. Mübarek ravzana yüzler sürelim ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uzar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara.
Dua etmez miyiz Abdullah hocam? Dualarımız sizinle hocam.
Açılsın da yollar sana
Ses nasıl geliyor hocam? İyi geliyor mu?
Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Allah razı olsun. Ali Raziye Yılmaz.
Öyle özledim ki seni ey Resul.
Hacım. Aleykümselam inşallah.
Yoruldu yüreğim dert çeke çeke. Kurudu gözlerim yaş döke döke. Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul.
Latife Hanım. Allah razı olsun. İnşallah iletiriz.
Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Öyle özledim ki seni ey Resul. Bu yolun sonunda Medine vardır. Hasreti gönlümde yanar yıllardır. Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. O yüce Resul'e ben gidiyorum.
Allah razı olsun Zeliha'cığım. Allah razı olsun.
Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim.
Aleykümselam inşallah. Zeliha'cığım.
Öyle özledim ki Resul seni. Öyle özledim ki Resul seni.
Evet muhterem kardeşlerim.
Aşkın sardı ben neyleyim, şu sırrı kime söyleyeyim.
Evet muhterem kardeşlerim, canlı yayınlarımız bu şekilde ara ara devam edecek. Tüm hacı yakınlarımız bizleri talha gokmen turizm nokta com nokta tr sayfamızı beğenerekten takip edebilirler. Talha Gökmen Turizm Facebook e, arkadaşlık isteklerinizi beş bin sınırını aştığımız için kabul edemiyoruz. Lütfen bu sayfamızı takip edin. Hamdi Hocam ve Rasim Hocam'la beraber inşallah sizlere bu Türkiye'mizde hac farizamızı en güzel şekilde sizler de buradan takip edeceksiniz. Allah'a emanet olun ve Allah hepinize bu hac farizasını yapmayı nasip eylesin diyerekten dualarımızla hepinize selam ediyoruz efendim. Hayırlı günler. Ceylan Tutum, çok selamlar demişsiniz. A- a- Aleyküm selam. İnşallah tekrar sizlere de Allah nasip eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun.